Dondurucu soğukların etkili olduğu Erzurum'da Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleri arazilere kurdukları fotokapanlardan gelen anlık görüntülerle kaçak avcılarla mücadele edip yaban hayatını koruyor.
Dondurucu soğuklarda bile kaçak avcılıkla mücadele sürüyor. Bu süreçte ekiplerin en büyük destekçisi fotokapanlar ve dronlar.
Şu amaçla kullanıyoruz. Hem e, biyoçeşitlilik için bölgemizde hangi hayvan türlerinin popülasyonunu e, ne kadar arttığını e, öğrenmek için kullanıyoruz. Hem de kaçak avcılıkla mücadele için kullanıyoruz.
Erzurum, yaban hayatının en çeşitli olduğu illerden biri. Ağır kış şartlarının etkili olduğu kentte Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar on üçüncü Bölge Müdürlüğü Erzurum Şubesi ekipleri, doğal hayatın bozulmaması için kaçak avcılarla mücadele ediyor.
Kaçak avcılıkla mücadelemiz e, yedi yirmi dört esasıyla e, devam etmekte bizde. E, her yıl sekizinci aylarda av sezonu açılır. üçüncü ayın ilk haftasında sezon kapanır. Diğer zamanlarda belgesi olsa bile hiç kimse av yapamaz. Kaçak avcılık dediğimiz şey belgesi olmayan kişilerin ava çıkması. Bir de usulsüz avlanma var. Belgesi olduğu halde her yıl yayınlanan M A K kararlarına aykırı davranan belgeli avcılarımıza uyguladığımız işlemlerdir. E, yıl içerisinde hemen hemen her gün e, kaçak avcılıkla mücadele için sahaya ekiplerimizi göndeririz.
Ekiplerin en büyük yardımcıları teknoloji. Karlı arazilerde mesailerini sürdüren ekipler, arazi araçlarıyla av faaliyetlerinin yapıldığı bölgelerde denetimlerde bulunarak kaçak ve usulsüz avcılığın önüne geçmeye çalışıyor.
Fotokapanları e, aylık bazlarda, yani belli periyotlarda sürekli kontrol ediyoruz. E, anında bizlere görüntü gönderen fotokapanlarımız var. Bunlar bizim elimizde güçlendiriyor.
Ekipler, nesli koruma altında olan yaban hayvanlarını korumak için drone ve fotokapanlar kullanıyor. Büyük memeli hayvanların popülasyonunun yoğun olduğu bölgeler elli iki farklı noktaya kurulan fotokapanlarla takip ediliyor. Ekipler, bu cihazlardan gelen e-maillerden de faydalanarak yaptıkları denetimlerle yaban hayatını koruyor.
Yıllık bazda yaklaşık sekiz bin kişi kontrol edilmiş. Bunlardan yüz altmış sekiz kişiye işlem yapılmış. E, miktar olarak da yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin T L gibi bir e, idari para cezası ve tazminat uygulanmıştır.